Kızılay Mahallemizin 1029 sokağındaki bu çalışmamızı da buradaki hemşerilerimizin daha rahat hareket edebilme ve evlerinin, iş yerlerinin önünü kullanışlı hale getirebilmek için mücadele ediyoruz. Değerli çalışanlarımız kısa bir süre içerisinde bu sokağın düzenlemesini gerçekleştirmiş bulunmaktalar. Allah'ın izni keremiyle Erzincan'daki birçok bakımsız kalan sokağın mutlaka bu şekilde onarılması, tadilatının yapılması, yol düzenlemesinin yapılması, kaldırımlarının yapılması sağlanacaktır. Hemşerilerimizin kullanımını açtığımız her sokağın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yüce Mevlam'dan hayırlı işler yapabilmemizi nasip etmesini dileyerekten tüm hemşerilerime sağlıklı, sıhhatli bir ömür diliyorum.